Merhabalar, bugün Mirza yanıma geldi. Benim teyzem İstanbul'dan geldi. Bana belki YouTube'da görmüşsünüzdür. Sen aç.
Açayım mı?
Böyle. Şimdi gelin deneyelim. Hoa. Ah dişim. Evet, dişimi çektirdim.
Bir dakika, geliyorum.
Şimdi bu sabun kutusundan çıkaracağım. Böyle desenli.
Desenleri var.
Mesela böyle ama kokusu çok güzel. Belki YouTube'da görmüşsünüzdür. Şimdi biz bunu deneyeceğiz. Al bakalım.
Ne yapacağız ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun. Ben biliyorum.
Suya vereceğiz galiba.
Yok, vermeyeceğiz.
Elimde arkadaşlar.
Şimdi sabun, bak gördüğünüz gibi sabunu kaldırdım. Hiçbir şey yok. Şimdi diğer elini aç. O elini kapat. Bu elini kapat. Şimdi köpük. Oldu.
Ben daha deniyorum.
Oha. Oldu.
Benimki olmadı galiba.
Seninki yapıştı.
Ha, benimki yapıştığı için olmadı.
Ama benimki oldu. Bak.
Benimki ben bir tane daha deneyeceğim. Bu sefer benimki olur. Bence.
Bir tane almaya dikkat et. Kalpli aldım. Bana bak.
Kalpli aldım. Şimdi bunu kapatıyorum. Biraz çok açtım. Tamam. Bunu Kapattım.
Tamam.
Bunu böyle. Yine yapıştı.
<laughs> Sen derine çok yapışıyor.
Aa, arkadaşlar benimki de oldu. Bakın. Köpek.
Şimdi
Güzelmiş.
Bakalım kokusu. Oh.
Arkadaşlar çok iyi kokuyor.
Görüşürüz.